Evet arkadaşlar merhaba. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Allah'ım iyilik, sağlık versin inşallah. Benim YouTube kanalıma da destek verin arkadaşlar.
Sizin için ta buralara kadar geldik.
Beğenileri, beğenilerinizi, e, yorum yapmanızı esirgemeyin bizden. <laughs> Prensesim benim.
Yavaş yavaş.
Benim prensesim, prensesim.
Cam vardı burada, az kalsın geliyordu.
Evet. Arkadaşlar Turhal'ın tepeye çıktık biz.
Ay burada çok korkuyorum ben.
Şelalenin tepesi. Kızım burada korkulacak bir şey yok.
Anne benim fotoğrafımı çek ya şurada.
Ne var burada korkulacak? Dur.
Şöyle.
Düşersin dur. Yapma.
Gitti ya bir sürü şeyler ya kağıtlar.
Ne kağıdı? Şöyle. Arkadaşlar. Turhal'ın zirvesindeyiz şu anda. Turhal'ımızın zirvesindeyiz gerçekten. Şöyle yavaş yavaş gidelim de. Ee, gerçekten eğer Turhallılar varsa, Tokatlı Turhallılar, e, yorumlara bekliyorum bu arkadaşları. Şöyle havada çok kararmış arkadaşlar. Böyle adım adım Turhal'ımızı size tanıtacağım. Allah nasip ederse canlar.
Uçtu gitti biliyor musun?
Böyle de bir soğuk var ki arkadaşlar. Felaket. Yani aslında insanı üşütmüyor da soğuk değil mi kızım?
Evet, serinletiyor.
Ama şey e, esiyor yani.
Şu ağaca bak, kaç yıllıktır kim bilir.
Hangi ağaç?
Çam ağacı abi.
Ha, evet. Çok güzel. Zirvedeyiz, zirvede.
Zirve her zaman tek kişiliktir canım.
Zirve her zaman tek kişiliktir.
Lan. İndirim kodu var mı?
Ha?
İndirim.
Gelirim direğe mi Göknur şu?
Ne?
Gel, gelirim herhalde değil mi bu?
Ne?
Şu direkt gelirim mi acaba?
Ne bileyim ben ya.
Allah, babana soralım bir.
Gelinim falan ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Gelinim ne demek oluyor?
Şey elektrik şeyi falan oluyor yani.
Lan!
Ne var orada?
Allah kahretsin, kod yok ya.
Yüksek bir çam arkadaşlar. Bakar mısınız?
Yüksek mi? Çok yüksek bence.
Vallahi.
Şu arabalara bakın.
Evet.
Elimizde minicik alıyoruz. Hadi herkes kameraya yaklaşıp eline minicik bir şey alsın.
Evet.
Bak böyle mesela. Dur. Bak,
Sen de beni çeker misin prensesim?
bak şöyle bak mesela. Şöyle elime minicik bir şey aldım. Çekeyim.
Dur az dur.
Sen konuşmalarını yüzünü göstererek yap ver.
Ha.
Çek hadi güzel çekin.
Kız.
Evet canlarım. Şöyle şuradan karşıya doğru çek beni. Evet canlar merhaba.
Dur fotoğrafını da çekeyim, video yapar.
Nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Ee, biz Turhal'ın zirveye çıktık işte.
Gülümse. Gülümse.
Turhal'ımız görüyorsunuz.
Kız gülümsesene.
<laughs> Gülümsüyorum ya.
Vallahi çok doğal oldu, doğal oldu. Yemin ederim böyle güldü ya.
Gerçekten mi?
Çok doğal oldu.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi kızım?
Bir de şöyle manzarayı sanki anne poz veriyormuş gibi çıktı şöyle baktın ya yüzünce.
Gerçekten manzara. Poz veriyorum.
Ya beni de çek. Bak şuraya tıklayınca da şöyle göstereyim hem de şu yukarıya.
Evet.
Şuraya tıklayınca çek tamam mı beni?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum prensesim.
Aa şu ağaca bakın çok büyük.
Çok güzel değil mi? Tepede ağaç var evet.
Şu en yüksek. Aa, aa. Benim bir de yüksek korku var. Çek.
Senin bir de yükseklik korkun var değil mi?
Anne dur burada değil dur. Araba giderken
Şelalemizin, şelalemizi açmamışlar ama nereye gidiyorsun?
şuraya çeksene şurada.
Ha? Tamam. Fotoğrafını çekeceğim prensesimin. Çektim. Çektim prensesim, çektim. Hı? Hı. <laughs> Poz veriyor, fotoğrafımı çek diyor arkadaşlar.
Nima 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 nima. Siz sandınız ki normal böyle bir poz vereceğim bak.
Hmm.
Böyle bir poz vereceğim bak. Bak anne.
Öyle sandık da.
Böyle sandılar değil mi? Bir bak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Bak şöyle sandınız siz kesin. Anne ya ben nereye gidersem sen oradan.
Evet.
<laughs> Bak böyle sandınız değil mi?
Hı hı.
Ah, beni göster.
Aynen.
Göstersene beni. Bak. Böyle sandılar beni. Hmm.
Dur öyle dursana. Çok güzel oluyor var ya. Resmini çekeyim dur. Çok doğal oluyor biliyor musun aşkım? Ay pamuk kızım ya. Çok şekersin kız sen. Çekti.
Aa gözüm. Babam, babam sabır perileriyle baş başa arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle gerçekten.
Gidelim. Yani. Bak anne hep bunları atmışlar. Anne burada içinde küçük bir tane çikolata olsaydı ne yapardın?
Efendim? Neyin içinde?
Yani çöp değil de çikolata atmışlar. Ne yapardın?
Ha, bilmiyorum ki.
Ne yapardın?
Ben ben yok ben yemezdim.
Dur bir dakika, ne yapardın? Ben şu an o duyguyla baş başayım.
At onu.
<laughs> Zaten Aa, yemin ederim evde almadım.
Yalan, evde evde aldın değil mi?
Yerde buldum.
Tamam, atar mısın onu?
Atacağım zaten.
Hadi.
Atmak için aldım taşı.
Atmak için aldın.
Bak bak. Bak şimdi.
Ay kurban olsun anne. Bakayım abi.
Gitmedi ki.
Senin aşağı geliyoruz biz.
Anne çek beni. Anne çek beni. Bir dakika bir çeksene anne.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar beni unutup gittiler.
<laughs> Koş koş. Koş babana yetiş. Evet, terk edilmiş bir kız çocuğu koşuyor da koşuyor. <laughs> Ay, Allah Göknur. Göknur felaket. Çok güzel çamlar var arkadaşlar. Tokat deyince aklınıza orman gelsin. Gerçekten her yer orman.
Merhaba. Anne.
Efendim kuzum.
Anne. Şurayı çeksene be.
He?
Çeksene.
Çekiyorum ya prensesim.
Dur bir çek. Bir şey yapacağım, bir çek.
Hı. Dur resim çekiyorum. Çektim.
Onları annem bana göndermesi, göndermek zorundasın.
Niye kız?
Profil ekranına Instagram'da onu yapıyorum.
Gerçekten.
Bir yıl geçti aradan, hala profilimi düzeltmedim. Ama bu arada C S M R'ye gidiyorum.
Allah Allah. E düzeltseydin o zaman, niye düzelttin?
C S M R'ye gidiyorum.
Niye?
Tokatlı Cemile daha güzel çünkü. Böyle yapsana, şey şey koy. Çeksene.
Tamam.
Niye kendini çektiriyorsun ya? Ya yürüsene.
<laughs> Çok tatlı.
Lan diyor ki ne oluyor diyor.
Baksana aşağıya doğru çek şu karşılar.
Çekiyorum zaten.
Bak anne çeksene bir daha.
Turhalımız arkadaşlar.
Anne bir de burada çek.
Ay bu kız resim çekile çekile bir hal oldu bugün.
Depolama alanı dolu dolarsa boşa üzülme.
Niye?
Neden doldu diye sorma. Aşağı inip parkta oynayabilirim.
Neden doldu diye sorarım. Eskiden parkı görsen ağlardın ağlardın ağlardın. Şimdi de ağla hadi bakayım, parkı gördün ağla bakayım.
Allah Allah.
Ee, parka gideceğim, parka gideceğim derdin.
Bak parka gideceğim mi derdim.
Hep öyle der.
Dalardım resmen parka götürüp.
Vallahi dalardın kız sen. Sen yaramazsın çünkü.
Abim de der ki ki derdi ki park görünce bak. Bir çek beni bak, böyle yapardı kesin. Ne yapayım?
Ne yapayım derdi vallahi. O da öyle derdi gerçekten.
Babam bizi bıraktı gidiyor.
Vallahi bizi bıraktı gidiyor. Bizim herifimiz.
Anne. Saniyede on metre hızla.
Bayrağı çekeceğim yukarıdaki Göknur. Bayrak dalgalanıyor. Bizim güzel bayrağımız. Şöyle biraz büyütek bayrağımızı.
<laughs>
<laughs> Kurban olsun annen sana.
Anne. Bütün videoları mahveden o kız.
Bütün videolarımı mahveden bu kız var ya arkadaşlar.
Abim diyor ki evde, lan sen neyin kafasını yaşıyorsun diyor, bu videolar ne diyor.
Vallahi billahi.
<laughs>
Arkadaşlar bugün biz kızıma gideceğiz. Şimdi birazdan kuş alacağız. Bugün bu biraz hava alsın diye bunu çıkardık arkadaşlar. Bu bayağı bir üzülüyor. İstanbul'da getirdik diye. Bunu hava alsın diye çıkardık bugün. Bugün biraz Turhal'ın havasını teneffüs etsin benim kızım. Güzel Turhal'ımızın. İnanın ki çok güzel arkadaşlar. Ama burası e, emekli ve yaşlıların yeri. Yani gençler durmak istemiyorlar gerçekten. Ne var ki burada diyorlar. Ne yaşayacağız diyorlar. Ya sakinlik var. Ondan sonra güzel temiz hava var. Yani daha ne olsun değil mi arkadaşlar? Ya ne bekliyorsunuz yani? İlla kalabalık mı olacak İstanbul'un kalabalığını? İstanbul'un suyunu içen bir daha İstanbul'dan vazgeçemiyorlar.
Arkadaşlar saniyede on metre hızla kuşan bir tek ben miyim?
Moralleri bir bozuk bunların İstanbul'da geldi geleli arkadaşlar. Çok moralleri bozuk. Bak bay, bayrak burada daha yakın gözüküyor. Şehitler ölmez, vatan bölünmez arkadaşlar.
Dön dön şöyle şuraya kadar dön.
Döndük zaten, şöyle gösteriyoruz.
Hayır hayır şurayı da çeksene. Şurayı çek.
Tamam.
Şurayı çek tamam bir ya şuraya var iki dakika şöyle dön gel tamam ya. Haydi. Adamın zamanını alma, zaman geçti.
Zamanı çok önemli benim aşkımın.
Aa, aşkım dedi.
<laughs> Aşkım dedi.
Bana aşkım dedi ya.
Bana aşkım dedi.
Ne kadar naz. Arkadaşlar cama bakın. Cama bak anne. Anne. Şaka yaptım.
Cam değil kızım.
Hey. Şişe. Niye?
Aa şey baksana, şey de var orada. Bak Göknur. Şu şey var ya bak.
Ne?
Aha, ha.
Ne? Ne oldu?
Ayağına batar kızım ya. Hep cam kırmışlar. Nasıl koskocaman hastaneyi burada yıkmışlar, hayret valla. Dur düşersin, gitme. Zaten yükseklik korkusu var sende.
Ben başka bir aletle gidince kendim yani başkasına güvenemediğim için yükseklikte korkuyorum öyle yapınca.
Evet, çok korkuyorsun.
Yani kendime güvenebiliyorum.
Canım kızım ya. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, videolarıma yorum yapmayı, canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Olur mu canlar? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım.
Çekti mi?
Çektim.
Ya BİRSEN. Sakın arabaya koyma. Yok. Yok arabaya koyma.
Niye ya?
Arabaya koyma.
Çek anne.
Koy bir köşeye nereye?
Camiyi çeksene.
Çekti tamam çekti.
Camiyi çek anne.
Tamam.
Ha, hangi? Ya, Turhal'ın kalesi arkadaşlar.
Yalanı derinden çıkarım.
Bakın tam şurası. Biraz büyüteyim dur.
Kaderim biskül numara ne yazarsa.
Turhal'ın kalesini büyüteyim. Ama böyle belirsiz olur. Şöyle daha güzel olur.
Aa, şurada Turhal'ın turu var.
Turhal'ın turu mu var?
He. Ha, halı çekmiş.
Gerçekten. Gel buraya, düşersin.
Burada adamlar var.
Bizim köyün orası bak şu. Tam maden ocağının olduğu yer Göknur, bak gördün mü? Bizim köyün orası orası, gördün mü orayı?
Ya arkadaşım tavuk başımıza belirtti.
Gel. Şimdi burada arkadaşlar biz şelaleye doğru gidiyoruz. Şöyle az ekranı küçülteyim arkadaşlar. Ekran çok şey oluyor. Ha. Parmağım çıkıyor arada da. Çok güzel kuş sesleri var. Ay, çok güzel sesleri geliyor kuşların. Bu yukarıda tepede arkadaşlar işte az önceki çektiğimiz yerde çok güzel bir devlet hastanesi vardı. Hastaneyi e, yıkmışlar. Yerle bir etmişler vallahi. Aşağıya e, şehrin içine taşıdılar hastaneyi arkadaşlar. Çok güzel kuş sesleri geliyor gerçekten. Kayalar, tepeler, dağlar, taşlar gerçekten. Arkadaşlar orada bir şey kırmaçtı zannettim. Vallahi. Kertenkele falan da olabilir belki. Yılan falan desem çıkmaz bu ayda yılan. Kertenkele işi falan o. Sesler geliyor bir de. Şehit Yüzbaşı Halil Özdemir. Şehit Yüzbaşı Halil Özdemir diyor arkadaşlar. Çeşmenin üstünde. Şöyle siz de okuyun. Şehit Yüzbaşı Halil Özdemir diyor şöyle. <laughs> Eski tarihi bir çeşme arkadaşlar. Çok güzel. Ben şöyle çeşmeleri çok seviyorum. Evet. Kafaları şöyle olanları çok seviyorum. Burada da şehitimizin resmi var. Şehit Jandarma Yüzbaşı Halil Özdemir Çeşmesi. Allah mekanını cennet etsin Yüce Rabbim. Cennetin en güzel yerine ona nasip etsin inşallah. Zaten e, cennetlik oluyor şehitlerimiz de. Gene de biz duamızı edelim canlar. yedi Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Mersin Tarsus'ta dünyaya geldi. İlk orta öğretimi Adana'da tamamladı. iki bin yılında Kulesi'nde askeri liseden otuz Ağustos iki bin dört tarihinde Kara Harp Okulu'nda jandarma teğmen olarak mezun oldu. Jandarma Genel Komutanlığı Komutanlığı bünyesinde iki bin beş iki bin altı yılında Ankara'da, iki bin yedi iki bin sekiz yılın, e, yıllarında İstanbul'da, iki bin sekiz iki bin on yıllarında Şırnak'ta, iki bin on iki bin on dört yıllarında Niğde'de burada görev, e, yaptıktan sonra iki bin on dört yılında Azerbaycan'a yurt dışı görevine gitti. iki bin on beş yılında Mardin Kızıltepe Jandarma Komutan, e, Komando Tabur Komutanlığı'na Jandarma Komando Bölük Komutanı olarak atandı. yedi Eylül iki bin on beş tarihinde Turhalı hemşerimiz, Turhallı hemşerimiz Pınar Erdoğan'la evlendi. E, yirmi dört Mart iki bin on altı tarihinde teröristler girdiği çatışmada yaralanmıştır. Yaralandığı halde doktorun vermiş olduğu raporu kabul etmeyerek askerlerinin başında katıldığı operasyonlarda yirmi yedi Mart iki bin on altı tarihinde şehit oldu. Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Ey, şey, ey şehit oğlu şehit, isle, isteme benden makber, sana av, avuşunu açmış duruyor peygamber demiş. Mehmet Akif Ersoy demiş bunu arkadaşlar. Bu çeşme şehidimizin eşi Pınar Erdoğan Özdemir tarafından yapılmıştır. Allah mekanını cennet etsin. Pınar Özdemir'in de kesesine bereket olsun inşallah. Eşini ne kadar seviyormuş kardeşimiz. Gerçekten. Burası da şelalemiz arkadaşlar. Yazın Allah nasip ederse buranın suyunu açarlarsa, bazen kışın da açıyorlar ara ara da, e, yazın her gün açık oluyor. Şöyle kuşlar tepesinde su içiyorlar burada. Çok güzel arkadaşlar bu şelalemizde. Böyle işte Turhal'ımızı az da olsa size tanıtmaya çalıştık canlar. Ta Turhal'ın zirvesine çıkarmaya çalıştım sizi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlemeye, takip etmeyi unutmayın. Beni izleyin canlar. Takip edin. Canlı yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım.